Sevgili gençler, merhaba. Bilim, Teknoloji ve Toplum ünitesine başlıyoruz. Konumuz araştırma yapıyorum. Öğretmenimizin verdiği bazı ödevleri nerelerde araştırıyoruz biliyor muyuz? Araştırma yapılan yerler. bir. İnternetten araştırma yapıyoruz. iki. Kütüphaneden araştırma yapıyoruz. üç. Ansiklopedilerden araştırma yapıyoruz. dört. Dergilerden araştırma yapıyoruz. beş. Uzmanlarla yapılan röportajlar var. altı. Belgesellerden araştırma yapıyoruz. Araştırma yaparken dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Konu. Araştırma yapılacak, yaparken ilk aşamada her zaman konuyu tespit ediyoruz. Konumuz nedir? iki. Planlama yapıyoruz. Konuyu öğrendikten sonra araştırma ile ilgili bir planlama yapmalıyız. Nerelerden araştıracağımızı belirlemeliyiz. üç. Farklı kaynakları taramalıyız. Araştırmada tek bir kaynağa bağlı kalmamalıyız. Güvenilirlik için farklı kaynakları kontrol etmeliyiz. Bir diğeri kaynakça belirtmeliyiz. Yararlandığımız kaynakları mutlaka kaynakça veya dipnot bölümünde belirtmeliyiz gençler. Peki dipnot nedir? Yararlandığımız kaynağın kime ait olduğunu bir yıldızla, bir işaretle tırnak içerisinde belirtiriz. Kaynakça kısmında ise hangi kaynaktan, hangi yazardan, hangi basımdan, hangi kitaptan yararlandığımızı e, kaynakça bölümünde belirteceğiz. Kaynakçayı söyledik. Mesela kaynakça kısmında kaynaklar demiş, kitap isimlerini vermiş, hangi yayın evinden çıktığını vermiş, hangi dergi olduğunu vermiş, ansiklopedileri vermiş. İşte burada işte yararlandığımız e, internet sitelerini vermiş. Kaynakça kısmı e, belirtirsek akademik olarak dürüst davranmış oluruz. Yapmış olduğumuz bir araştırmadaki yararlandığımız kaynakları en sonunda belirttiğimiz bölüme kaynakça denilir. Kaynakça neden belirtilmelidir? Bir kez daha tekrarlıyoruz. Bakalım. Akademik dürüstlük. Yararlandığımız kaynağın sahibinin emeğine karşı saygı duymak ve emek hırsızlığı yapmamak önemlidir. Bunun için e, akademik olarak dürüst olan insanlar zerre bir bilgiyi hiç etmezler, kendilerine mal etmezler, kime ait olduğunu mutlaka belirtirler. Yararlandığımız kaynaklardan aldığımız bilgi veya cümleleri mutlaka ve mutlaka tırnak içinde yazmalıyız. Kaynakça belirtmezsek nasıl bir durum ortaya çıkar? Bakalım.
Başkasına ait bir fikri, düşünceyi kendisinin gibi gösterilmesine intihal denir. İntihal yapmak emek hırsızlığına girmektir. Ayrıca telif haklarına da uygun olmadığı için yasal olarak suçlu durumda düşürmektedir. Burada intihal etmek bilgi çalmaktır. Bilgi hırsızlığı yapmak demektir. İntihal demek ki bir e, yazara, bir düşünüre, bir araştırmacıya yakışmayacak şeylerdir. Yararlanılan kaynaklar dipnot bölümünde de belirtilebilir. Dipnot veya kaynakça göstermek bize ne kazandırır? Bakalım. Bir, bilgi hırsızlığı yapmamış oluruz. İki, emeğe saygı göstermiş oluruz. Başkalarının emeğine saygı göstermiş oluruz. Üç, araştırmamıza bilimsel bir özellik katmış oluruz. Dört, araştırmamızın güvenilirliğini artırmış oluruz. Kaynakça nasıl yazılır? Bakalım. Bir, kaynakçada yazılması gereken eserler. Eser sahibinin soyadı. Bu güven anlamındadır. Eser sahibinin adı. Eserin adı. Basıldığı yer, basıldığı yıl. İnternetten yararlandığımızda da kaynakça nasıl belirtilir? Onu da birazdan söyleyeceğiz. Burada eser sahibinin soyadı, eser sahibinin adı, eserin adı, basıldığı yer, basıldığı yıl. Neymiş? Sahibinin soyadı Güven. Eser e, sahibinin adı İsmail. Eserin adı Uygarlık Tarihi. Basıldığı yer Ankara. Basıldığı yıl iki bin on. Hangi kaynaktan yararlanırsanız yararlanın, mutlaka ve mutlaka akademik dürüstlüğe dayanmalıyız. Akademik dürüstlük bir araştırmacı için olmazsa olmaz koşuldur. İnternette kaynakça belirtirken bakıyoruz, aldığımız sitenin adını, aldığımız kaynakları, nereden yararlandığımızı mutlaka belirtmeliyiz. Araştırmamızı internetten yaptıysak web sitesinin adresini ve siteye erişim tarihini kaynakça bölümünde belirtmeliyiz. Araştırma yaparken önce konuyu bilmemiz gerekir gençler. Bence doğru. Bakalım doğru mu? Evet, doğru çıktı. Araştırmamızın güzel olması için intihal yapmamamız gerekir. İntihal yapmamız gerekir. Bence yanlış, çünkü intihal bilgi hırsızlığıydı. Başkasının emeğine saygı göstermemekti. Başkasının eserini, yazdığını, ürününü, fikrini kendisinin gibi göstermeydi. Bakalım. Evet.
Sevgili arkadaşlarım, devam ediyoruz. Araştırmalarımızı daima internetten yapmalıyız. Peki bilim insanları, kütüphaneler, kitaplar, makaleler, bunlar ne olacak? Araştırma sadece internetten yapılmaz bence. Evet sevgili gençler. Emek hırsızlığı olmaması için mutlaka kaynakça belirtmeliyiz. Kaynakçada ne demiştik? Eserin yazarı, adı soyadı, basıldığı yıl, eserin adı, basım tarihi, basıldığı yer gibi birimleri belirtmeliydik. Kaynakça belirtmeliyiz bence. Doğru. Devam ediyoruz. Kaynak göstererek yazarın emeğine saygı göstermiş oluruz. Elbette ki. Elbette ki. Devam ediyoruz. Evet. Araştırmamızda internetten sitelerin ismini veya erişim tarihini belirtmeliyiz. Evet. Az önce söylemiştik zaten. Devam ediyoruz. Bakıyoruz şimdi. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi yaptığımız ödevlerde kaynak göstermemizin sebeplerinden birisi değildir? Ödevin güzel görünmesini sağlamak, kaynak sahibinin emeğine saygı göstermek, akademik dürüstlük yapmak, aynı konuyla ilgili çalışanların daha fazla bilgi edinmesini sağlayabilmek. Burada bence ödevin güzel görünmesini sağlamak, bununla alakası yok. Gençler, devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi akademik dürüstlüğün tanımıdır? Hayatımız boyunca hiç yalan söylememek. Her ödevi tek bir kaynaktan yapmak. Araştırmalarımızda yararlandığımız kaynakları belirtmek. Okul kurallarına uygun davranışlarda bulunmak. Elbette bunların hepsi güzel davranışlar ama akademik dürüstlük dediğimizde bir eser, bir ürün, bir fikir ortaya koymak önemlidir. O yüzden araştırmalarımızda yararlandığımız kaynakları belirtmeliyiz. Ne diyor? Ödev hazırlarken aşağıdakilerden hangisini yapmamalıyız? Kullanılan kaynakları yazmak, internetteki her bilgiyi doğru kabul etmek, internet adreslerini ve erişim tarihini yazmak, farklı kaynaklara bakmak. Gençler, internetteki her bilgi doğru bilgi değildir. İnternet bilgi kirliliğiyle doludur. Bu yüzden e, internette değişik siteleri e, araştırmak lazım. Doğruluğunu e, ortaya koymak lazım. Uzman görüşünden faydalanmak lazım. E, ansiklopedilerden yararlanmak lazım. O yüzden hangisiymiş? B şıkkı bence yanlış.
Evet, devam ediyoruz. Kaynakçalarda aşağıdakilerden hangisinin gösterilmesi zorunlu değildir? Kitabın adı, kitabın basıldığı yıl, kitabın yazarı, kitabın fiyatı. Mesela kitabın adı işte Uygarlık Tarihi, kitabın basıldığı yıl bin dokuz yüz altmış dokuz, kitabın yazarı diyelim İlber Ortaylı, kitabın fiyatı, aa bu olmadı. Bu olmadı. Kitabın fiyatı yıllara göre değişebilir. Mesela <clears throat> İbn Sina'nın yazdığı bir kitabın fiyatı o dönemde neydi, şimdi nedir? Ama kitabın adı bellidir. Kitabın basıldığı yıl bellidir. Kitabın yazarı bellidir. Ama fiyat zamana göre değişir. Zorunlu değildir. Bu sorulara bakalım gençler. Ortaokul birinci sınıf öğrencisi olan Kerem, Atatürk'ün askeri hayatı ile ilgili bir araştırma ödevi hazırlamıştır. Ödevinde hangi bilgiyi hangi kaynaktan aldığını özellikle belirtmiştir. Kerem'in araştırma ödevini hazırlarken kaynak belirtmede gösterdiği bu hassas davranışını aşağıdaki yargılardan hangisiyle açıklayabiliriz? Bandrollü eserlerden yararlanmıştır. Çalışmasını planlı bir şekilde yürütmüştür. Kütüphanedeki çalışma kurallarına uymuştur. Eser sahiplerinin emeğine saygı göstermiştir. O zaman demek ki en önemlisi eser sahiplerinin emeğine saygı göstermiş. Yani akademik dürüstlük uygulamıştır. Araştırmalarımızda yararlandığımız eserleri hangi bölümde gösteririz? Hangi bölümde gösteririz? Bence kaynakça bölümünde gösteririz. Evet. Başkasına ait olan bir bilgiyi kaynak belirtmeden sanki kendisi tarafından ortaya çıkarıldığı ve yazıldığı izlenimi vermeye ne ad verilir? Düşündünüz mü? Bu durum bir hırsızlık durumudur. Hem de akademik hırsızlıktır. Akademik hırsızlığın diğer adı da intihaldir. Bakalım. Devam ediyoruz. Siz bir araştırma yapacaksınız. İlk önce ne yaparsınız? Düşünün biraz. Örneğin ben bir araştırma yapacak olsam önce birinci basamakta konuyu belirlerim. Problemi belirlerim yani. Bakalım. Evet, konuyu belirlemek doğru yanıtımız.